Sağ olasın. Evet, Hilmi Hacaloğlu. Hilmi Hacaloğlu da geliyor hemen. Arkadaşlarımız tek tek gelecekler, elbette duygu düşüncelerini paylaşacaklar. Şöyle alalım peki. Sonra bir aile fotoğrafı böylece ortaya çıkmış olacak. İlk verdiğimiz aile fotoğrafının da çok büyük destek aldığını gördüm. Bir kere meslektaşlarımız çok büyük destek verdiler, onu söyleyeyim. Ve hemen herkesin ortak tavrı gazetecilik onurunu ayakta tutan bu kadroyu alkışlıyoruz diye özetleyebileceğimiz bir tavırdı. Dolayısıyla şimdi buradan sözü herhalde Hilmi'ye verebilirim.
Aldım. Şu anda 8127 kişi izliyor ve 57.700 abone var. Şimdi bu çok önemli bir şey. Yani bu şunu gösteriyor. Tele1 ve Tele1 ekibi büyük bir şey yapmış.
Biraz daha yakın.
Keşke Merdan Yanardağ burada olsaydı. Birincisi bu.
Evet.
Keşke bu yayını Merdan Yanardağ izleseydi. Şu anda cezaevinde maalesef bu yayını izleyemiyor. Merdan Yanardağ bu memleketin onurlu gazetecilerinden biri. Devrimci gazetecilerinden biri, cesur gazetecilerinden biri, sözünü sakınmayan biri ve Merdan Yanardağ utanmadan casusluk suçlamasıyla şu anda tutukladılar. Yani bu akıl alır bir şey değil.
Evet.
Şimdi burada bizim yaptığımız iş şu. Biz gazetecilik yapmak istiyoruz. Gazetecilik gülerek yapılan bir şey. Gazetecilik emekle yapılan bir şey. Gazetecilik dayanışmayla birlikte yapılan bir şey. Burada bu ekip işte buraya geldi. Yön FM bize kapısını açtı, stüdyosunu açtı. Biz buraya geldik. Çoğu insan, buradaki gazetecilerin çoğu şu anda gönüllülük esası üzerinden çalışıyor.
Evet.
Ortada bir ciddi bir para yok. Para yok. Ama bu gazetecilik onuru var. Gazetecilik etiği var. Gazetecilik ilkeleri var. Gazetecilik dayanışması var.
İnadı var.
İnadı var. Yani burada geri atmayan ama gazetecilik yapmak için ısrar eden. Yani biz burada kendimizi eylemek için bir şey yapmıyoruz.
Yok.
Hakikati halkla, kamuyla buluşturmaya devam ediyoruz. Başka mecralardan da ediyoruz ve edeceğiz. Bu memlekette gazeteciliği eğmek, boyunu eğmek, başını eğmek mümkün değil. Birincisi bu. Ha, bunu yaparken bazen öfkeleniyoruz, bazen üzülüyoruz, bazen ağlıyoruz ama çoğu zaman coşuyoruz. Çoğu zaman gülüyoruz. Çoğu zaman halkı, kamuoyunu, kamuyu haberle buluşturduğumuz için bunun büyük duygularını yaşıyoruz. O yüzden buradayız, bu işi yapmaya devam edeceğiz, birlikte yapmaya devam edeceğiz, dayanışarak. Bu da çok önemli bir model oluyor şu anda. Yani biz Türkiye'ye bu ülkedeki gazetecilik birikiminin ne olduğunu gösteriyoruz. Ve bunu gösterirken de halkın desteğini de alıyoruz. Yani bu dün açılan bir siteye bugün 57 bin kişi üye olmuş.
Kesinlikle.
57 bin yurttaş bu sitenin bir parçası. Neden? Diyor ki siz gazetecilik yapıyorsunuz. Biz de bu yapılan gazeteciliğin yanında duruyoruz. Sizin arkanızda duruyoruz. Öyle ya da böyle izleyerek desteklerini veriyorlar. Daha sonra parasal olarak verirler, vermeyebilirler ama bu işin bir kıymeti olduğunu, bugüne kadar Tele1'in Türkiye'de çok önemli bir şey yaptığını ortaya koyuyorlar. Ha, buradan iktidara da bir mesaj.
Bugün sen Tele1'i kapatmış olabilirsin. Yarın Halk TV'yi kapatabilirsin, Sözcü'yü kapatabilirsin. Eleştirel bulduğun her şeyi kapatabilirsin. Belki Cumhuriyet Halk Partisi'nde kapatmaya yeltenebilirsin. Ama bu halk desteğini vermeye devam edecek ve işini yapanlar, işini gazetecilikse gazetecilik, başka şeyse başka şey, her yerde, her buldukları ortamda bunu yapabilecekler. Biz birbirimiz yüzüne bakan insanlarız. Biz birbirimizle destekleşen, birbirimize dayanışma içinde olan insanlarız ve bu memleketin bu birikimini de biz burada bu şekilde ortaya koymaya çalışıyoruz. Böyle.
Teşekkür, çok teşekkür ediyorum. Hilmi Hacaloğlu'na daha ne olsun diyor Evren. Evet, Onnik Azinyan bizimle birlikte. Bu arada sevgili izleyicilerim, sevgili dostlar. Şimdi stüdyomuzda tabii bugün olabilenler var.